Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. ULTRA HIZ Paragraf Kampı'nda on beşinci gündeyiz. Artık son gündeyiz. Ne var ne yok her şeyi konuştuk paragrafla ilgili. Onun rahatlığını yaşıyoruz. Verdiğimiz sözü tutmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Çünkü Temmuz'un on beşinde dedik ki haydi başlıyoruz. yirmi dokuzunda son bulacağız. Evet, bugün yirmi dokuz Temmuz Cuma arkadaşlar. on beşinci gündeyiz. Paragraf kamp kitabımızı paramparça ettiniz eminim, farkındayım. Artık neye geldik? Sona geldik hocam. Altı çizili ifadeyi konuşacağız. Aman ya Rabbim, sesimiz biraz buruk değil mi? Sesimiz biraz titriyor. Bakalım neler olacak. Gelin isterseniz altın değerinde çok önemli bir soru tarzını konuşalım. Altı çizili ifadeyi konuşalım. Altı çizili ifade aslında sözcükte ve söz öbeğinde anlam konusudur. Biraz sözcükte anlama girer. Bazen altı çizili ifade cümle boyutundadır. Cümlede anlama girer. Ama tamamı paragraf içinde olacağı için nihayetinde paragrafta anlamda, paragraf kampında bunu sizlere aktarmak istedim. Çok önemli çünkü. Şimdi bakın dikkat. Altı çizilim ya da tırnak içinde verilebilir ama genellikle altı çizili veriliyor arkadaşlar. Çok anlaşılmaz bir ifade olmadığı müddetçe arkadaşlar parçaya ihtiyaç duymayın. Kelime anlamları üzerinden gitmeniz size çok zaman kazandırır. Mesela hemen başlayalım. Elinde çakar almaz bir lamba odanın derinliklerine doğru yavaş yavaş ilerliyordu. Şimdi var olduğu cümleyi en azından okudum. Çakar almaz. Yani böyle çakmağa çakarsın ya mesela ateş alır, alev alır değil mi? Çakmağa çakıyorsun ama aa, bir şey yok, almıyor. Çakar aa, almaz. Yani hocam bakın arkadaşlar, çakar almaz ifadesi e, Türk Dil Kurumu sitesinde de fazlasıyla yer alıyor. Cebinizde mutlaka kalsın. Nedir hocam bu? Eskimiş, işe yaramayan ifadesini tam olarak karşılar. Daha önce hiç kullanılmamış, çalışırken zorluk çıkarmayan tam tersi, az kullanılmış yine tam tersi, fayda vermeyen fena değil ama işe yaramamak çok daha burada doğru bir ifade olmuş. Devam ediyorum. Ne diyor mesela? Ya kitleyi değiştirmeli ya da dilindeki çiğliği bir kenara bırakmalıydı. Şimdi bu cümleler için, bu ifadeler için metni böyle paramparça etmenize gerek yok arkadaşlar. Dilinde bir çiğlik var. Ham yani, olmamış, olmamış yani söz, sözlerinin sonucunun nereye gideceğini düşünerek hareket etmek. Sonucun nereye gitmesi, nerede Allah'ını seversen birisi göstersin. Kitabının içeriğini tüm okur kitlesine göre ayarlamak. Kitabın içeriği olgunlaşmamış, yetişmemiş sözcüklere yer vermek. Bu. Yer verme diyor. Olgunlaşmamış sözlere, yani çiğ sözlere yer verme diyor. Bu kadar. Yani biraz aslında kendimize azıcık da olsa güvenip ya çiğ kelimesinden ben dur Ceyhan'ı çıkarabilirim demeniz büyük yol almanız demektir. Sınavda da içiniz çok rahat bunu uygulayabilirsiniz. Tabii ki sınava kadar fazlasıyla bunu uygulamış oldunuz zaten. Yani fazlasıyla kitaplarda vesairelerde gördünüz. Şimdi de olaya artık son noktayı koyuyorsunuz. Geldik hocam bir diğer soruya. Bak ne diyor? Çivi kesmemek elde değil. Şimdi çivi kesmemek. Ha çivi, taş kesilmek, taş kesmemek, taş kesilmek. Ha çivi gibi olmak. Ha, tam çıkaramadım ya falan dersin, alırsın. Güneş açacağı yerde buz gibi bir hava. Eri, e, esip gürleyen bir ortam. Her an yağmur, kar. Çivi kesmemek elde değil. Bitti. Bakın daha da anlam kazandı. Ben çivi kesmeme biraz yorumladım. Aslında yorumlamayla cevabı çok rahat gidebilirdim. Ama tam olarak oturmadı aklımızda. Bir önceki cümleyi okudum. Ha dedim ya, hava durumu işte soğuk vesaire şu bu neyse artık üşümek falan. Çok bunalmak. Ha.
Olduğundan fazla soğuk olması hiç fena değil ama ya burada bir kişilik durumu var. Yani çivi kestim. Benimle alakalı bir şey olması lazım. Çok üşümek çok yerinde. Yani çok üşüdüm. Çivi kesme. Böyle çivi gibi dimdik hocam, böyle tir tir titrememek değil mi? Elimizde değil diyor. Ceyhan çok yerinde bir cevap oldu. Bakın soru çok güzel. Direkt kelime anlamıyla gittim. Biraz zorlandım ama içindeki cümleyi okuyunca ha dedim tamam bu bu anlama geliyor değil mi? Bütün mesele bu aslında. Böyle gitmekte fayda var. Yani tutup da mevsim yaz, ortalık sımsıcak falan filan bununla gidersek büyük patlarız. Fena patlarız. Aman dikkat hocam. Ne diyor? Dağarcığı yüklü. Bak ne diyor? Onun kadar okuyan, onun kadar dağarcığı yüklü birini daha önce görmemiştim. Çok bilgili, az konuşan, kendini beğenen, düşünceli olan çok okumuş. Ne olabilir sence? Çok okumak hiç fena değil ama dağarcığının yüklü olması, yani böyle bilgi birikiminin oldukça fazla olması şeklinde çok rahat yorumlanmalı. Sınav sorularını burada durdur, sınav sorularına bir bak. Altı çizili ifade çıkmış sınav sorusu falan diye yaz Google'a, bir yerlerde mutlaka çıkacaktır. Yani göreceksin bu sorularda hep mantık aynı arkadaşlar. Böyle elimizi ayağımızı bağlayan çok nadir sorular var. Mesela telefon kulübesinde halay çekmek gibi böyle ufak tefek deyimler, ters köşe yapacak deyimler gelebilir. Hazır olmakta fayda var ama orada da yine telefon kulübesinin oldukça dar bir alan olması, halay çekmek için bir meydana ihtiyaç olması, yani dar bir alanda çok şey yapabilmeyi ifade etmesi gibi yorumlar yapabiliyoruz. Tabii şimdi tuzumuz kuru. Sınava mınava girmiyoruz. Şu an sınavda değiliz. Rahat rahat her şeyi böyle açık açık yorumluyoruz ama sınavda çok haklısınız. Biraz stres, biraz heyecan ama en azından bu soru çözümünde şu taktiği iyice cebinize koymuş oluyorsunuz. Yani ben dağarcığı yüklü, ha dağarcık ve yüklü olmak. Yani bu kelimeler arasındaki ilişkiyle şıkka gidebiliyorum. Doğru cevaba ulaşabiliyorum. Tamam. Metnin böyle sonuna kadar gidip virgül nokta o kadar okumanıza gerek yok hocam. Devam. Ne diyor? Zaten not edilmezse dama taşı gibi olur tüm söylenenler. Her kitapta her yerde görebilirsiniz. Dama taşı. Çizdim hocam damayı. Bismillahirrahmanirrahim. Birisi koyu açık neyse böyle gidiyor. Dama taşı da burada. O onun üstüne atlatıyor alıyor atlatıyor alıyor falan. Her tarafı dolaşıyor yani bir şekilde değil mi? Yani hocam dama taşı ha her yere ulaşmak, her kareye değinmek, her kitapta her yerde görebilirsiniz vurgusunda devamında zaten söylemiş. İstenilmeyen her türlü yerde yayımlanabilir. İstenilmemek yok. Farklı bilim insanlarının farklı bilim insanı yok. Konuşmalarını sık sık farklı kaynaklarda ha söylenenler var burada, konuşmayı öyle yorumlayabiliriz. Farklı kaynaktaysa dama taşı gibi olmak zaten farklı kaynaklara ulaşmak. Bu arada zordur ha bu sorular. Yani benim anlam bilgisi kitabından arkadaşlar bu sorular. Hemen şöyle göstermiş olayım. Anlam bilgisi kitabından aldım bunları. Bu altı çizili ifadeler allak bullaktır. Mesela altın eli bıçak kesmez falan. Bu ne bismillahirrahmanirrahim. Şirazesinden çıkmak falan. Böyle acayip altı çizili kelimeler var orada. Çok tehlikeli. Oradan birkaç soru seçtim. Yine zor yani bunlar. Dama taşı gibi falan. Ne demek dama taşı hocam falan dersin. Evet geldik bir diğer soruya, ne diyor? En azından televizyonlarda her gün ısıtıp ısıtıp getirdikleri hikayeleri dinlemekten çok daha iyidir. Isıtıp ısıtıp ne demek hocam? Yemeğimiz hazır.
Onu ne yapıyoruz? Isıt ısıt koy. Bakalım. Eskiden olan şeyleri ufak değişikliklerle tekrar sunmak. Ufak değişiklik yok. Azıcık ısıtıyor o kadar. Değişiklik yok. Yemek aynı yemek. Kimsenin fark edemediği ayrıntıları fark edememek yok. Daha taze hale getirerek taze hale getirmek yok. Öncesinden anlatılan bir şeyi olduğu gibi tekrar sunmak. Evet, ısıtıp ısıtıp getiriyorsun ya. Olduğun gibi aynı şeyi getiriyorsun. Anlatılanların içeriğini aynı tutup şekline değişiklik yapmak. Evet, doğru cevap kesinlikle denizde olacak. Bir diğer soruya bakalım hemen. Ne diyor? Karanlıkta göz kırpan. Günümüzdeki karanlıkta göz kırpan birçok yazarımızdan daha iyi olduğunu söylemem gerekir. Karanlıkta göz kırpmak ne demek? Benim karanlıkta göz kırptığımı sen görebilir misin? Yani ben sana bir şey işaret etsem karanlıkta anlayabilir misin? Hayır. Hatırlanması güç olayları gün ışığına çıkaran. İstediklerini tam olarak anlatamayan işte bu. Adam karanlıkta göz kırpıyor abi, ne dediğini anlamıyoruz ki. Karanlıkta göz kırpıyor adeta. Bakın çok güzel bir deyim değil mi? Günlük hayatta hemen hemen her şeye çok rahat uyarlayabileceğiniz bir deyim. Son günümüz artık, rahat olalım. Çok da kasmayalım videoyu. Bir yedi dakika değil yetmiş dakikayla çıkarabilirdik lafı uzatarak ama hiç gerek yok. Bugün ayın yirmi dokuzu arkadaşlar. yirmi dokuz Temmuz Cuma, artık altı çizili ifadeyle birlikte, yani sayfa doksan birdeki ödevimizi yapmakla birlikte kitabımıza da son vermiş olacağız. Beraber bir kitabı bitirmenin hazzı çok ayrı arkadaşlar. Bunu alıp bir soru bankası gibi de çözebilirsiniz. Ya da herhangi bir kitabından da soru çözebilirsiniz ama kamp şeklinde bu şekilde götürdüğünüzde inanılmaz bir fayda görüyorsunuz. Gerçekten bir de güncel çekiyorum biliyorsunuz videoları. Ben böyle haftalar öncesinden hazırladığım videolar değil bunlar. Günü gününe sabah çekip hemen atıyorum arkadaşlar, yarım saat bir saat içerisinde. O yüzden böyle sıcağı sıcağına canlı canlı adeta yanınızda oluyorum. Evet, Ultra Hız Paragraf Kampı dedik, bitirdik. Bizi ne bekliyor arkadaşlar? Hemen onları ben size çok kısa bir aktarayım. Şimdi bugün yirmi dokuz Temmuz arkadaşlar. yirmi dokuz Temmuz kampımız bitti. on Ağustos'ta on Ağustos'ta yazım ve noktalama kampımız var. Yalnız ayrıntıyı unutma. Sıfır hata yazım noktalama kampımızın adı bu. Sıfır hata yazım noktalama kampı on Ağustos'ta başlayacağız. Ben yirmi dokuz Temmuz on Ağustos arası ufak ufak bir bilgilendirici videolar atmaya inşallah devam edeceğim. on Ağustos'ta buna başlayacağız. Şimdi nasıl olacak bu kamp? Ben mesela arkadaşlar on Ağustos'ta diyelim ki büyük harflerin yazımını anlattım size. Büyük harflerin yazımı ile ilgili bir P D F koyacağım arkadaşlar. Bir P D F koyacağım. Oraya onu indirip alıp bir şekilde çıktısını alıp çalışacaksınız. Oradaki ödevi o şekilde yapacaksınız. Bu kampı bu şekilde götüreceğim. Bu kampla ilgili herhangi bir kitap yazmayı ilk başta bir düşündüm ama çok da böyle boğmak istemedim sizlere. P D F bırakacağım, olayı orada bitireceğim. Ha bu arada bir Eylül'de konularımız başlıyor arkadaşlar. bir Eylül'de artık en baştan dil bilgisi, ses bilgisi, sözcük yapı falan diye başlayacağız. bir Eylül'de benim biliyorsunuz dönemim başlıyor. Konu anlatımı başlıyor. Sıfırdan en baştan en güncel haliyle, en son değişikliklerle karşınıza getiriyorum konu anlatımlarını. Bu sene ekstra arkadaşlar fasiküllerle karşınızda olacağım. Şu an bunları hazırlıyorum. Bitmek üzere arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani şöyle bir inşallah sekiz on gün içerisinde bunun tanıtımları da dönecek. Satışa da inşallah açılacak. bir Eylül itibariyle elinizde fasiküller olacak. Ben konuyu anlatacağım.
Bir video atıyorum, ses bilgisi biri attım, ses bilgisi iki attım gün içerisinde. İşte ardından ertesi gün ses bilgisi uygulama bir, uygulama iki, uygulama üç falan diye attım. Sonra diyeceğim ki arkadaşlar elinizdeki fasikülden ses bilgisi kısmını tamamıyla bitirin. Bir de sen onu yapacaksın. E bismillah, yani ses bilgisinden soru kaçar mı artık? Sözcüklü yapı bir iki üç dört videoları atacağım, ödevlendireceğim. Yani yıl boyunca elimizde olacak fasiküller bunlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tamam, onun da müjdesini şimdiden vermiş olalım. E o zaman herkesten Allah razı olsun. Sınavda herkese başarılar. İnşallah çok güzel geçer her şey. Her şey inşallah çok güzel olur. Sınavda başarılar derken hocam şimdi K P S S var biliyorsunuz. Bir iki gün içerisinde K P S S olacak. Ona bir gönderme yapmış olalım bu ifademizde. O anlamda bu vurgu yerinde. Onun dışında T Y T A Y T öğrencilerim kampı bitirdik. Eyvallah. Yani K P S S öğrencilerim, ALES, D G S, aramızda M S Ü, L G S hepsi var. Tüm öğrencilerime seslenmiş olayım. Çok güzel bir paragraf kampı olduğunu düşünüyorum. İnşallah on Ağustos'ta yazım noktalamayla dil bilgisinin çok önemli bir kısmını, yaklaşık üç dört soruluk kısmını da bitirmiş olacağız. E sonrasında zaten ver elini diğer konular. Onlar da inşallah üç dört ay içerisinde sağlam bir şekilde bitecek. Sonra diğer kamplar derken bomba gibi gideceğiz. Sınav sonuçlarını biliyorsunuz. otuz yediler, otuz sekizler, otuz dokuzlar, kırklar havada uçtu. Tabii ki otuz üç otuz dört yapanlar, daha da aşağı inenler illaki olacaktır ama e, hedefimiz daima otuz beş üstü olacak. otuz altı otuz yedileri fazlasıyla duyacağız yine inşallah önümüzdeki senelerde de kırkı da fazlasıyla sizlerle paylaşacağım hikayelerimde. Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Herkese tekrar tekrar herkesten Allah razı olsun. Son ana kadar yanımda oldunuz. Temmuz'un on beşinden yirmi dokuzuna kadar gün gün takip ettiniz. İzlenmeler, yorumlar, kitaplar vesaireler bunları gösterdi. Çok teşekkür ediyorum. Yeni kampta görüşeceğiz. Herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere.